Ne yapıyorsun abi?
Bugün cezalıysan tamam.
Neden?
Bir senin babanın kralı gelsin tamam.
Ne yaptın?
Bugün bir saat boyunca bu dolabın içindesin tamam.
Tamam.
Baban gelse gelsin seni kurtarsın. Selamımı da söyle tamam.
Ne işin var burada?
Baba Muhammed dedi bir saat boyunca bu şeyde kalacaksın. Cezalısın dedi.
Çık. Nerede o?
Bilmiyorum. Muhammed!
Kime değil?
Sana diyor.
Niye? Ne yapmışlar ben?
Sen çocuğa ceza vermişsin.
Kim?
Demişsin ki babana.
Ben ne cezası vermişim
Sen
Bir dakika, bir
sana?
bana dedin ya.
dakika. Ele indir.
Ne?
Demişsin ki bir babanın kralı gelsin.
Ben öyle bir şey der miyim? Sen bu kızına inanırsan.
Hakkını.